Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz belge işlemleri. Belge işlemleri ilgili makamı olan belge. Yani kurumumuzda görev yapan tüm personellerin, memur, sözleşmeli, kadrolu işçi olarak görev yapan personellerin belge işlemleri. Bu işlem dilekçeyle olması gerekiyor. Dilekçenin içeriği bu şekilde. İşte şu daire başkanlığı şu kadroda görev yapmaktayım. Eş tayini veya şu sebeplerden dolayı ilgili makama verilmek üzere tarafıma belge verilmesi hususunu gereğini arz ederim diye bir dilekçe örneği. Dilekçeye istinaden biz bu şekilde bir matbu ilgili makama belgesi var. Başlığımız ilgili makama, konusu belge. İçeriğinde TC kimlik numarası, adı soyadı, baba adı, doğum yeri, kurum sicili, kadro derece ve ünvanı. Bu başlıklar altında harici bazı kurumlar mesela eş durum atamalarında Sağlık Bakanlığı özellikle veya diğer bakanlık düzeyindeki kurumlarda bazı personellerin eşlerinin tayiniyle ilgili gerekli olan şeyler istiyor. Mesela kadro derecesi ünvanı yerine daha farklı şeyler isteyebiliyor. Mesela kaç yıldır bu görevde olduğu veya hangi birimde görev yaptığı. Ama standardı bu şekilde. Bu değişiklikler yine personelin isteğine göre de düzenlenebiliyor. Yukarıda açık kimliği yazılı bulunan şu ünvanlı personel şu kadroda görev yapmak, şu daire başkanlığında şu kadroda görev yapmaktadır diye daire başkanlığının ismiyle bu şekilde bir belge düzenliyoruz. Bunun standardı budur. Dediğim gibi harici değişikliklerde personelin talebine göre düzenlenebiliyor. Belge bu şekilde. Teşekkür ederim.